Okay, now we are in another less than 5 minutes lessons. Evet. İkinci 5 dakikadan az dersimizle şu an karşınızdayız. Bakalım bugün ne göreceğiz? Questions about answers about some parts of the body. Evet, vücudun farklı tür taraflarıyla alakalı soru ve cevaplar göreceğiz. İşte ne var burada? Eyes, gözler, hair, saç, fingers, parmaklar, heart, kalp, lungs, akciğer, face, yüz, hand, el gibi, arm, bu tarz şeyleri göreceğiz. Belki şurada fingers falan yoktur ama birazdan sorulara bakacağız. Evet, bakalım hemen. What kind of hair do you have? Ne tür bir saça sahipsin? Ne tür bir saça sahipsin? I have long, black and wavy hair. Ne dedim? Uzun, siyah ve dalgalı bir saça sahibim. I may my hair cut today. Bugün saçımı kestirebilirim. Evet. Bak, may olasılıklarda kullandık. What's the condition of your teeth? Dişlerinin durumu ne? Evet, condition durum demek. Dişlerinin durumu ne? Hemen cevap veriyoruz. Dişlerin durumuyla alakalı. I should go to dentist. I should go to dentist. Dişçiye gitsem iyi olur. They sometimes have pain. Bazen ağrıları var. They sometimes have pain. Evet, hemen üçüncü soruya geçelim. What do you need for your health? Sağlığın için neye ihtiyacın var? I must do exercise. Egzersiz yapmalıyım. For my heart, kalbim, and my lungs. Ciğerlerim için egzersiz yapmalıyım. Evet, kendine artık bunu şart edinmiş. Evet, okuyalım. What kind of hair do you have? I have long black and wavy hair. I may my hair cut today. Bugün kesebilirim bir ihtimal. What's the condition of your teeth? Dişlerin durumu ne? I should go to dentist. They sometimes have pain. What do you need for your health? Sağlığın için neye ihtiyacın var? I must do exercise for my heart and my lungs. Devam ediyoruz. What do we have to do while taking ablution? Evet. Ne yapmak zorundayız? Taking ya da performing diyebiliyorsun. Ablution, abdest ya da wudu diye geçiyor. Abdest almak için ne yapmak zorundayız? Burada zorunluluğu göstermek için de bu soruyu sordum. We have to. Evet, have to'yu kullanacağız. Wash, yıkamak zorundayız. Our hands, ellerimizi.
Arms, kollarımızı. Face, yüzümüzü. Feet, ayaklarımızı. And make wet, ve ıslak hale getirmeliyiz. Yani burada mess'i işte anlatmaya çalıştım mess'i ama işte ıslatmalıyız gibi. Some part, aslında dörtte biri de şimdi onu öyle yazdım. Of our head. Evet, başımızın bir kısmını da ıslatmalıyız. Meshetmeliyiz yani. How is your ear health and hearing potential? Kulak sağlığın nasıl ve duyma potansiyelin nasıl? Evet, buna nasıl cevap verelim? Oh, they are all right. İyiler. They are all right. Pekala, iyiler gibi düşünelim. I can listen to. Bak burada da can var. Dinleyebilirim. I can listen to low voices. Düşük sesleri dahi, düşük sesleri dinleyebilirim. Very well. Çok iyi bir şekilde düşük sesleri algılayabiliyor yani. Dinleyebilirim diyor. Evet. Şimdi hemen arkada bir diyalog var. Burada Türkçelerini verdim. Bunu çevirmenizi isteyeceğim. Diyaloğu okuyacağım. Hello, I have the news about car. Oh, I'm all ears to hear the new prices. New price is $50,000. Keep your lips are sealed. What? Come on, that car costs an arm and a leg. Believe me, I'm not pulling your leg. Use your mind. How can I afford that? Evet, burada da bazı, ne diyelim sizlere, kalıplar, yani bazı böyle deyim gibi şeyler kullanılmış. Onları gösterdim. Evet, şu 4 ve 5'te okuyup bitiriyorum. What do we have to do while taking ablution? We have to wash our hands, arms, face, feet and make wet some part of our head. How is your ear health and hearing potential? They are all right. I can listen to low voices very well. See you in another lesson.